Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün size birlikte yeni bir Brawl Stars videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Bo+Nani oynayacağız arkadaşlar. Gerekli yıldız güçleri ve aksesuarları falan aldık. Tabi ben ışınlanmayı almadım arkadaşlar. Diğer aksesuarı aldım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle etrafımızdaki kutuları alalım. Ondan sonra aksesuarı koyup direkt başlayalım arkadaşlar. Ben direkt kutu alacağım. Tamam, en güzel yere koydu. Ah be. Burada görüyorlar. Ya vallahi bizim taretimizi kırdılar. Ben bunları gebertmem lazım ya. Tamam, şimdi daha temkinli bir yer. Tak. Sen öldün. Buradan böyle dolaştıracağız. Ah be, canı iki yüz doksan. Gidiyoruz. Yani ben gidiyorum. Of, orada duvar olmasaydı tutmuştu. Giyeyim o jetonu da alayım bari, neden? Bu onun taretine nerf yedi zaten, artık gitgide daha yavaş fulluyor herhalde. Şimdi buradan temkinli yollardan girmemiz lazım. Aa, adamı sıyırdı. Allah kahretsin ya. Ben de gideyim saldırayım bari. Ultim daha az var. Yansıtıcıyı kullanacaktım be. Kullanamadım. Tam basıyordum ki Poco beni öldürmesin. Ah be, bizim Bo burada dayanamaz ki. Bizim Bo'nun maylarına oturdu ya. Ah be, bizim Bo Poco'nun yanından kaçsaydı daha iyi olurdu ya. Neyse arkadaşlar, eksi yemedik zaten. Şu an tekrardan başlayalım. Şimdi arkadaşlar etrafımızdaki kutuları alalım. Bizim Bo isyanda. O tarafa koymuş. Bu tarafa koysaydı daha iyiydi. Neyse o tarafa, ama o tarafa koysaydı şu an Poco kırmıştı. Dın. Dın. Şimdi ultimiz fullenmek üzere. Ultimiz fullendi, biz tık gebertiriz bunları. Şimdi ilerleme vakti. <laughs> Colonel Ruff'ı öldürmedik de gittik bro geberttik ya. İkisinin arasından geçip atsaydım ikisi birden gider daha. Daha iyi olur.
Tak. Oh be, on jetonlu Poco'yu geberttik be. Fırsat bu fırsat, bizim bu da ilerliyor. Dolandırıp dolandırıp bunu geberteceğim. altı bin vurduk. Vakti gelmişti. Uf ya. Bir tane daha vuramadım. Şimdi arkadaşlar bizim bu Poco'yu oturttu. Poco'yu gebertti. Bizim bunun galiba oyunu kasıyor. Şimdi kim doğdu? Ben doğdum. Aradaki duvarı kırdı. Pat pat pat. Ah be! Zehir üç yüzden fazla vurduğu için öldüm. Şimdi hemen arkadaşlar artı yedi aldık ama hemen şöyle tekrardan başlayalım. Ben direkt jetonlara gideceğim arkadaşlar. Şu sağ üstteki jetonu alayım hemen. Aha da Amber var ya. Bunu da bastım artık. Bu da burada kalsın. Kendi kendine gitmişse iyidir. Tamam. Burada bir yerde başka bir tane adam çıkarsa yani artık daha. Şimdi arkadaşlar bizim takım arkadaşımıza doğduk. Gaza doğru gittik ya, o yüzden hemen birisini tutturmam lazım. Ölüyorum. Ah! Son anda kurtulmuşum. Gale'in bunu kırmasına izin yok. Tamam şimdi Gale'i... Ah be! Gale'in önüne geçti Mortis. Neyse burada bir kere daha ultiyi fullleyeceğim hemen. Bizim boğumuzu gebertmeye çalışıyorlar şu an. Ben de tabii ki tak onu da geberttim. Şimdi sıra bende. Şu takımı eksiltmemiz lazım. Tamam.
Tek attı lan. Hmm, mine'larımız da fake değil ya adam. Ah be, Mortis orada donmuştu ama Gale de soldan geldiği için geberdik. Yine artı yedi aldık ama arkadaşlar. Şu an bayağı bir şekilde ilerliyoruz. Bu takımı da bayağı sevdim. Şimdi ben direkt yukarıdaki jetona bir gideyim. Zaten bir yol var galiba. Leon abanmış kutulara gene. Tamam, ben şimdi kutuları almaya gideyim hemen. Ah be! Kim vurdu? Bella vurdu arkadaşlar bana kutudan sektire sektire galiba. Tamam, bizim Bella de onu ge Bella onu gebertti mi? Kim? Üçüncü biz olmuşuz arkadaşlar. Eksi yemedik gene. Bizim Bo bizi son anda kurtardı. Hemen kutulara abanma vakti. Ah be, öleceğiz gene ya. Bizim Bo son anda kurtuldu. Max için bize gelmedi ya. Yoksa Max bizi gebertirdi vallahi. O takımı eksiltti Allah'tan. Şimdi benim sol tarafı tutmam lazım. Max geliyor. Tutamıyoruz tabii. Max. Adam sekiz jetonlu be. Aha, bir tane bir var. Tamam. Aksesuarımızı da bastık. Benim gitme vaktim geldi. Max bizi büyük ihtimalle fake'ler ama şu an nerede olduklarını bilmiyorum. Ah be. Gene tostladık ya vallahi. İnşallah Piper bize bir tane vurur. Şu an oto nişan bastık ama bizi kurtarmıyor ya. Aa, Nani çok geç vuruyor ya. Bir tane daha vursaydık gebertmiştik ya. Gene artı yedi aldık ama bu sefer birinci olmamız lazım arkadaşlar.
Şimdi etrafımızda kutu falan da yok ya. Aynen en iyisi burası. Tamam, bizim bu kutu almaya gitti. Biz de onları oradan sıkıştıralım köşeden köşeden. Hah, gene kırdılar ya. Ha, ölüyoruz. Ne tarafa attı? Yanlış tarafa attı oto nişan bastığı için. Tamam, biz bunu gebertiriz. Hı, dört yüz on dört yedi, o kadar fazla yemedi. Bana at bir tane tak. Öldün sen. Tak. Takımı yok ettik arkadaşlar. Ben burada kalayım şimdi, jetonları bir koruyayım. Soldan gelemezler. Orada mayın var. Yukarıdan falan gelirseler alırlar tabi. Onu da kırdık. Tamam, ben şu yukarıdakilerini almaya gideyim. Aha. Tek atarız şimdi. Her türlü tek atarız. Ben de burada kalayım zaten. Bizim yerimizi taret belli ediyor ama. Şuradan bir yerden belki vururum. Tamamdır. Ya hak. Of be, altı bin altı yüz elli beş vurduk ama. Yani hemen gidip ultimi fulleyim hemen. Ah be ya, nasıl kör oldum galiba. Of be. Bu elde birinci olduk arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye.